Merhaba arkadaşlar. Bugün Haberlerle İngilizce serisinin ikinci bölümüyle yeniden beraberiz. Bugünün haberi George Floyd'un cenazesiyle ilgili ve onunla ilgili bazı detaylar. Hemen başlayalım isterseniz. Haberimizin başlığı George Floyd's Funeral. Funeral cenaze demek. Yan tarafta da zaten verdim funeral'ın cenaze olduğunu. George Floyd'un buradaki kesme işaretiyle S ile verilen ifade in in. George Floyd'un cenazesi underway. Underway e, devam etmekte, yolda olmak, seyir halinde olmak anlamları var. Burada devam etmekte diye çevireceğiz. George Floyd'un cenazesi e, Houston'da devam etmekte. In D'da demiştik bir önceki haberimizde. Yerine göre değişebilir tabii ki. Evet, haberin detaylarına bakalım. Evet, ilk cümlemizde the funeral ile başlamış ve outrage ile bitmiş. Bu iki satır tek bir cümle aslında. Yani iki ayrı cümle değil. Bu cümleyi çevirmeden önce burada gözümüze çarpan bir kelime var. Whose. Şu ifade whose. Whose bir relative pronoun'dur bu cümlede. Yani relative clause ile oluşturulmuş bir cümledir. Peki bu whose nedir? Nasıl kullanılır? Önce ona kısaca bir değinelim. Daha sonra cümlemizi çevirelim. Ee, daha önceki haberde de belirttiğim üzere relative clause ve noun clause'larla ilgili yeniden ayrıntılı bir video en kısa zamanda çekeceğim. Ama şimdi kısaca değiniyoruz. Whose normalde kimin demek. Kimin arabası, kimin telefonu, bu kimin e, silgisi. Bakın kimin aitlik bildiriyor. Yani o silgi kimin e, olduğunu belirtiyor. İşte benim, senin, onun arabası, onun telefonu gibi. Şimdi biz tabii ki bu cümlede bunu kimin diye çevirmeyeceğiz. Çünkü bu bir soru cümlesi değil. Bu bir relative clause ile oluşturulmuş bir normal olumlu bir cümle. Peki o zaman nasıl çevireceğiz? Evet, önce bir Türkçe cümle yazalım. O zaman daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Şimdi cümlemiz mesela ne olsun? Onun arabası mavi olan Ahmet öldü. Evet, biraz garip bir cümle oldu. Şimdi şurada onun arabası derken onun, bakın bu onun işte İngilizce'de biz whose olarak göreceğiz. Kimin arabası? Onun arabası. Çevirirken ne dedim biraz önce? Bu bir soru cümlesi değil. O yüzden kimin demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Onun arabası diyeceğiz. Türkçe'de biz onunu da söylemeyiz. Çünkü Türkçe'de e, bu tarz e, zamirler e, gizlenebilir, e, söylenmeyebilir. Arabası mavi olan Ahmet kardeşimiz öldü mesela. İşte burada onun demedik. İngilizce'de bu onun yani whose ifadesini atamayız. Kimin arabası olduğunu belirt, belirtmemiz lazım. O yüzden bu whose neyin yerini tutuyormuş? Onun ifadesinin yerini tutuyormuş. Ha, Türkçe'de dediğim gibi isterseniz silelim şu onun ifadesini. Bakalım. Arabası mavi olan Ahmet öldü.
Kimin arabası olduğu belli mi peki ben bu cümleyi söylediğimde Türkçe'de? Evet. Kimin? Ahmet'in arabası mavi. Yani biz o arabasının önüne ne getiriyoruz normalde? Onun arabası. Ve onunu karşılayan kelime İngilizce'de neymiş? Whose. İsterseniz şimdi kendi cümlemize, haberdeki ifadedeki cümleye bir bakalım. Whose. Şimdi şu şeyimizi alalım, kalemimizi. Evet, whose onun yani burada. Ama Türkçe'ye çevirirken onun demek zorunda değiliz. Evet, ne diyor? Polis gözetimi altındaki şok edici ölümü küresel bir öfkeye sebep olan Afrika kökenli Amerikalı George Floyd için cenaze Houston'da ne yapmış? Devam etmekte diyor. Underway ne demiştik? Devam etmekte. Cenaze devam etmekte Houston'da. Şimdi burası normal cümlemiz. Ama buna bir ayrıntı eklemiş. Kim için devam etmekte? Afrika kökenli Amerikalı George Floyd. O Afrika kökenli Amerikalı kısmını demeyelim. Uzatıyor kelimeyi. George Floyd için devam etmekte. George Floyd'la ilgili ayrıntılı bir bilgi veriyor. Bakın bu whose artık neye e, gönderme yapıyor? Whose'un gönderme yaptığı kişi kim? George Floyd. Kimin ölümü? George Floyd'un şok edici ölümünden bahsediyor. Burada anlamamız gereken o zaman e, şeylerden birisi whose'dan önce bir kişi gelmek zorunda. Ve whose'dan sonra da o kişiyle alakalı o kişinin kişiye ait bir şey lazım. Bizim Türkçe cümlemizde arabaydı o e, kişiye ait olan, Ahmet'e ait olan. Burada e, George Floyd'a ait olan şey ne? Onun ölümü, şok edici ölümü. Yani whose'dan sonra ait olduğu şey, whose'dan önce kime aitse onu yazıyoruz. Whose'lu relative pronoun'da. Evet, daha sonra ayrıntılı bir şekilde bunu açıklayacağız e, sonraki videolarda. Yani sırf bunun için bir video yapacağım. Evet, bir sonraki cümlemize geçtik. Diyor ki his coffin. Coffin arkadaşlar yazdım tabut demek. Onun tabutu, his coffin will be taken from a church. Şimdi buraya kadar bir çevirelim isterseniz. Will be taken demiş. Gençler normalde bu taken üçüncü halde burada. Take almak demek. Be ile beraber kullanırsa, yani be ve üçüncü hali olursa bir fiilin, o artık pasiftir. Yani ne olmuş? Alınacak, almak değil alınmak olmuş. Will de ecek acek olduğuna göre onun mez, pardon, onun e, tabutu alınacak. Nereden? From the edat da hatırlarsanız. Hatırlarsanız edattan sonrası ile beraber çevriliyordu ifadeler. Bunlar bir bütündü. Kiliseden alınacak. Onun tabutu kiliseden alınacak. Bakın burada bir relative pronoun daha var. Where. Evet, haberlerde çoğunlukla kullanılıyor gördüğünüz üzere bu relative clause cümleleri. Evet, where kiliseyi tanımlayacak. Şimdi where bir kilise yerdir değil mi? Evet, onunla ilgili bir detay verecek şimdi bize.
Bakalım neymiş o detay. It was on public display on Monday. Pazartesi günü public display neymiş? Kamuya açık gösterimde olma. Yani kamuya açık gösterim. Kamuya herkese e, açık bir şekilde sergileniyormuş yani. Display gösterim, sergilenmek demek, sergilemek demek. Evet, pazartesi günü kamuya açık gösterimde olan e, kiliseden alınacak tabutu. Peki devamında da bir bilgi daha var. To be buried beside his mother. Şimdi beside yanına. Bakın yine edattan sonrasıyla beraber bir bütün şeklinde çeviriyoruz. Beside his mother. Şimdi beside bir edat, onun annesinin yanına, yani George Floyd'un annesi. Annesinin yanına to be buried ne olmuş oluyor burada? Bury ne demekmiş? Yan tarafta yazıyor. Gömmek. Ama burada üçüncü halde be ve üçüncü halini kullanırsak fiilin dedim biraz önce. Şurada be taken artık pasif olur. Yani edilgen yapıda olur e, cümlemiz. Artık gömmek değil gömülmek. Yani almak değil alınmak anlamına gelmişti. Annesinin yanına gömülmesi için, annesinin yanına gömülmek üzere pazartesi günü kamuya açık e, bir gösterimde olan kiliseden alınacak ya da götürülecek demiş tabutu. Evet, şimdi bir daha çevirelim bu cümleyi. Onun tabutu annesinin yanına gömülmek üzere pazartesi günü kamuya açık bir şekilde olan kiliseden alınacak. Evet, şimdi devam ediyoruz bir sonraki cümleyle. mister Floyd, Bay Floyd ne yapmış? Bakalım. Şimdi burada bir as bağlacı var. As'in iken anlam var, dığı için, e, gibi, olarak bir sürü anlam var. Burada iken diye çevirebiliriz. Şimdi önce bağlaçlar çevrilir. Bağlaç, yani bağlaçtan sonrası çevrilir. Sonra ana cümle çevrilir her zaman. Yani şöyle şöyle olduğu için ya da şöyle şöyle yaparken böyle böyle oldu. Bakın hep şöyle şöyle olduğu için dedik. Ne yaptık yani? Önce bağlaçlı olan ifadeyi çevirdik. O yüzden as'den sonrasını bir çeviriyoruz. Yani şuraya kadar, virgüle kadar bir çeviriyoruz. Bu as'den sonra öznemiz ne? A white police officer. Yani beyaz bir polis memuru. Nereden biliyoruz bunun özne olduğunu? Ne demiştik? Yüklemi bulursak ondan önceki ifade öznedir. Held burada hold ifadesinin ikinci hali, yani geçmiş zaman hali, tutmak. Bundan öncesi bu yüklemse bundan öncekisi de nedir? Öznedir. Beyaz bir polis memuru diyor, dizini diyor adamın boynunda, yani his neck, yani George Floyd'un boynunda tuttu. Ne kadar tutmuş? Şöyle yapalım isterseniz. Bakın on his neck bir bütün. For nearly nine minutes bir bütün. Nereden bunların bir bütün olduğunu biliyoruz? Çünkü edat var. On var, for var. Ona, ondan for'a kadar bir e, bütün. For'dan virgüle kadar bir bütün. Bakalım şimdi. Beyaz bir polis memuru neredeyse dokuz dakikalığına onun boynunda dizini tuttuğu için ya da tutarken Geçen ay mister Floyd Minneapolis'te, bakın in D'daydı, Minneapolis'te ölmüştü diyor. Baştan alalım. Beyaz bir polis memuru neredeyse dokuz dakika boyunca boynu üzerinde e, dizini tutarken geçen ay mister Floyd Minneapolis'te ölmüştü. Onun son anları telefona çekildi, filme alındı diyor burada da. Evet, devam edelim. Four police officers ne diyor? Dört polis memuru involved. Gençler, burada bir atma, kısaltma olmuş. Yani aslında burada bir relative clause var. Yani şu officer'la involved arasında who were diye bir ifade var. Şu ikisi arasında officers'la involved. Who diye bir relative pronoun var. Were ne yapıyor burada? Be. Hani be vardı ya. Be ve üçüncü halini söylersek edilgen pasif oluyordu. Bu were be'nin geçmiş zaman hali. Yani e, önceden şey olduğu için, daha karıştıkları için bu olaya bu dört polis memuru. O yüzden geçmiş zamanda kurulmuş. Yani aslında şu who were atarsak, ki atmış zaten e, haberde de gerek yok. Ne olmuş oldu? Şu four police officers involved diyen yer öznemiz. Nereden anladık? Çünkü ana fiilimiz şu, have been sacked. Peki sacked ne demek? Yan tarafta yazıyor. Kovmak. Peki ne olmuş? Bakın be var. Gördünüz mü? Be ve yanında sacked. Üçüncü hali var cümlenin. O zaman bu bir yine edilgen, pasif bir cümle. Yani kovmak değil, kovulmak oldu. Be ile beraber yanında üçüncü halini kullanıyorsak bir e, fiilin o edilgen oluyordu. Bunu tekrar etmiş olalım. Kovuldu diyor. Yani dahil olan, işe karışan dört polis memuru kovuldu. And ve ne yapmış? Charged. Charge. Devam ediyor. Have been charged aslında bu. Yani yine üçüncü haliyle kullanılmış e, be'den sonra. Ne yapmış? Charge, suçlamak ama edilgen olduğu için suçlandı diyeceğiz. Suçlamak değil, suçlanmak artık. Ölümü üzerine suçlandı. Kovuldu ve ölümü üzerine, George Floyd'un ölümü üzerine suçlandılar diyor. Devam edelim. Democratic Presidential Candidate, yani Demokratik e, başkan adayı Joe Biden, buraya kadar ne? Özne. Şu tamamen özne. Bu adam nereden anladık özne olduğunu? Çünkü ana fiilimiz visit. Yüklemi bulduysak öncesi özneydi. Yüklemi bulduk. Ziyaret etmek. Bu Joe Biden, başkan adayı Joe Biden ziyaret etti. Ama çeviri yaparken nasıl yapıyorduk? Hatırlarsanız özneyi söylüyorduk, sona gidiyorduk. Başkan adayı Joe Biden on Monday, günlerin önünde on kullanıyorduk hatırlarsanız. Pazartesi günü ne yapmış?
Offer his sympathies. Gençler, arkadaşlar, offer sympathies, yani sympathy, sevgi, sempati anlamları var ama taziyelerini sunmak burada. Taziyelerini sunmak üzere, sunmak için, to neydi, mak için anlamı vardı. Pazartesi günü taziyelerini sunmak için ölü adam, ölen adamın ya da ailesini ziyaret etti diyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki cümleye geçiyoruz. Ee, candidate da burada verdik. Aday bu arada. Ee, mister Floyd's death, mister Floyd'un S burada kesme işareti S, in, in. mister Floyd'un ölümü, in var bakın, edat var burada. Edatları kendisinden sonrasıyla bir başka edata veya noktaya virgüle kadar ne yapıyoruz? Bir bütün olarak çeviriyoruz. Amerikan tarihindeki the great inflection of points. Bakın of bir edat olduğuna göre of'dan sonrası diğer bir e, şeye kadar ne? Bir bütün. Amerikan tarihindeki en büyük ya da büyük dönüm noktaları, inflection point'ine dönüm noktası. Amerikan tarihindeki en büyük dönüm noktalarından biriydi. One of ifadesi den biri, dan biri diye çevrilir arkadaşlar. Yani ne diyor? mister Floyd's death was one of the great inflection points in American history. mister Floyd'un ölümü Amerikan tarihindeki en büyük dönüm noktalarından biriydi. One of den biri. Kim demiş bunu? mister Biden, by Biden, daha sonra, later, daha sonra C B S haberiyle böyle söylemiş. Told, tell ifadesinin, anlatmak, söylemek ifadesinin ikinci haliydi. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet arkadaşlar, bir haberimizin daha sonuna geldik. Umarım açıklayıcı bir haber olmuştur İngilizce adına. Bazı noktalar daha ayrıntılı bir şekilde işlenebilir elbette ve onları da daha sonraki videolarda kesinlikle işleyeceğim. Ama e, bugünlük böyle oldu. Umarım faydalanmışsınızdır. Eğer faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.